Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Vams, Süper Lig'de Kayserispor ile Alanyaspor karşı karşıya geliyor. 49 puanla 7. sırada yer alan Kayserispor son maçında Konyaspor ile 2-2 berabere kalmıştı. İç sahada 4 maçtır yenilmeyen Kayserispor ilk dönem Alanyaspor'a 3-1 kaybetmişti. 38 puana sahip olan Alanyaspor son iki maçını da kaybetti ve bu iki maçta kalesinde 7 gol gördü. Zorlu keyifli bir karşılaşma olmasını bekliyorum. Gollü geçer, 2, 501.37 19.00.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.